demiştik ama yönü aşağı demiştik. yirmi sekizlere kadar gelebileceği seviyesi var demiştik. Zayıflık var demiştik. Manipüle olabilir demiştik. Bir dünya laf etmiştik. Şimdi arkadaşlar RTALB'la başlayalım peki. Ee, bu arada o açılırken şu e, mobilden bir yayınımı açayım, ben de bir bakayım. Like durumlarımıza vesaire bir bakalım, inceleyelim. Ben de kendimi takip ediyorum artık. Yayında bir problem var mı, bir sorun var mı, sıkıntı var mı? Onlara bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, RTALB'ın görüldüğü gibi e, düşüşü oldu. Burada yani gelmiş, destek seviyelerine gelmiş. Daha önceden çizmişiz bunları. Ya ufak tefek biraz daha baskıda kalabilir gibi bir hali var ama bunu belki endeksin yükselişi kapatabilir. Bir şey diyemem. Bir bakacağız. Güzel desteğine gelmiş yani. Söyle, söylediğimiz yerlere gelmiş. Tamam. Orasıyla oraya gelmiş. O zaman biz şöyle yapalım hemen e, RTALB'a bir endeks bazında bir bakalım. Endeks yükselecek görünüyor ya, biraz e, çok kötü düşünemiyorum ama sanki buraları kıramaz gibi mi? Bir bakacağız. Bir bakalım. Ha, zayıf görünüyor. Zayıflık var. Baskı var, zayıflık var. Zayıflık var ama endeks yükselirse hani çok fazla daha, yani birazcık daha belki geri gelebilir. Hani manipüle edilebilir arkadaşlar. Manipüleye karşı önlem almak lazım. Ee, evet, dediğimiz yerlere gelmiş. Şimdi e, bir bakalım, değerlendirelim bakalım. İşte böyle arkadaşlar. Bekleyeceğim, bekleyeceğim. Dediğin seviyeye gelecek. Orada bakacaksın. Son bir e, analiz yapacaksın. Ona göre önlemini alacaksın. Şimdi dediğimiz yere gelmiş. Şimdi bakıyoruz. Bundan sonrası için ne görünüyor? Şimdi, şimdi tam zaman işte. Evet. Şimdi e, ben ne gördüm arkadaşlar? RTALB burada bir direnci vardı. Orayı kırmış mı? Hemen ona bir e, el atalım. Şurada bir trend yapmış. Ben bunları sileceğim komple, yeniden çizeceğim. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar burada ne görünüyor? En son e, piyasaya göre, piyasanın durumuna göre ne görünüyor? Bir bakalım. Şimdi RTALB'ın burada bir e, şeyi varmış. Bakın trend yapmış. Burada da gelebileceği bir destek seviyesi vardı. İşte oralara gelmiş. Ama biraz e, şey görünüyor arkadaşlar. Zayıf görünüyor. Bir zayıflık var. Hani manipüle durumu olabilir. Hani aşağı çekmek istenebilir biraz daha. Yani o normalde piyasaya göre gelmesi gereken yere geldi. Manipüle olaylarında biliyorsunuz ki piyasanın birazcık daha altına çekilmeye çalışılıyor ama fazla da çekilemez yani, birazcık daha altına çekilebilir. Niye? Küçük yatırımcıyı yanıltmak için. İşte o yüzden teminatınızı ayırın diyoruz ya. İşte o yüzden diyoruz. Şimdi ben burada bir e, destek gördüm. Bakayım oralara gelmiş mi? Orayı, ha, burayı kırmış bak. Buranın altına getirmişler. Evet, burada ufak tefek gelebileceği bir seviye daha sanki olabilir diyor arkadaşlar.
Oranın önlemi alınırsa fena olmaz. Bir saniye, burada daralma mı yapmış acaba? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Burada işte ufak tefek bir gelebileceği yeri var. Baskıda olduğu için orayı da bir dikkate alırsanız yani biraz şey yapmaya zorlayabilirler aşağıya gibi görünüyor. Ee, şimdi başka neler görünüyor bir bakalım. Bir de dolar bazında bakalım. Bir zayıflık var, o yüzden biraz üstüne durmak lazım. Burayı da bir temizleyelim. Evet, dolar bazında ne görünüyor? Dolar bazında da zayıflık var. Yani baskı var hissede. Şimdi bir de buradan bir bakalım neler görünüyor. Ben ne gördüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Bir birazcık daha gelebileceği seviyesi olabilir diyor. Baskı manipüle yapılırsa birazcık daha e, gelebileceği seviyesi olabilir diyor. Oranın önlemi yani gelmiş de birazcık daha gelebilir diyor yani baskıdan dolayı. Ama endeks iyi olursa hani endeksin durumuna göre de değişir. Endeks çok mükemmel bir çıkış yapar. Belki gelemez. Yani o kadar da gelemez ama ben şimdi normal piyasalara göre aktarayım. Nereye gelebilir? Acele etmeye gerek yok gibi yani. Aceleye gerek yok yani. Acele etmeye gerek yok. Diyorum ya hani acele ediyorsunuz. Acele etmeye gerek yok diyor. Ee, ne görünüyor arkadaşlar? Bir yani bir yüzde ona kadar bir önlem alınsa fena olmaz gibi geldi bana. Bir yüzde on. Şimdi e, burada güzel destekleri var. Aslında e, buradan dönmesi lazım. yirmi sekizlerin de şu anda baskıda kalmış arkadaşlar. Birazcık daha ufak tefek gelebilir diyor. E, yani birazcık daha gelebilir. Alım fırsatı hala verebilir gibi görünüyor. Alım fırsatları işte. Ne kadar aşağıdan alırsan o kadar iyi yani. Acele etmeye gerek yok. E, ne kadar gelebilir dedik arkadaşlar. Ben analizi değiştirmeyeceğim ama bir yüzde ona kadar böyle gelebileceği seviyeler olduğunu düşünürseniz daha sağlıklı olur. yüzde on, yüzde on iki, yüzde on üç. Yani bir baskı var çünkü. Ee, burada güzel destekleri var. Zaten buralar e, teyit ediyor bunları. Şimdi e, biz bir de buna şöyle bakacağız. Farklı bir açıdan bakacağız.
Evet, burada da yine zayıf görünüyor. Şimdi buradaki grafiğe göre neler görünüyor ona bir bakalım. Evet, burada da ufak tefek gelebileceği yerleri var gibi arkadaşlar. Ufak tefek gelebilir gibi görünüyor. Acele etmeye gerek yok gibi. Ufak tefek gelebileceği yerleri var. Yani işte buradaki bu yüzde on, yüzde on beş o, o civarda bir seviyeden sanki yani gelirse o kadar gelebilir. Yani burada şimdi arkadaşlar ekonominin durumu da önemli. Dediğim gibi endeks falan hani yükseliş falan yaparsa bu aralarda yani bu aralarda hani spekülatif düşüyor, topluyor vesaire gibi durumlar oluyor ya. İşte bu tip hareketler yaparsa işte bunlar olur gibi görünüyor. Onları da isterseniz ekleyelim ama e, yani bunlar şey e, değerlendirilebilecek yerler. yüzde on görünüyor mesela. yüzde on kaç diyor mesela? yirmi seksen on dokuz. Ee, evet. bir iki. bir iki. Hatta bir buçuk. bir buçuk ne yapar? yirmi sekiz diyor ya. yirmi altı beş yüzler filan, yirmi yediler. Yani oralara da alım fırsatı verebilir diyor. yirmi yedi, yirmi altı beş yüz yani manipüle vesaire gibi durumlar olursa oralara kadar getirilme durumu olabilir diyor. Buradan da dönebilir. Belli olmaz ama e, bence oralara da alım fırsatları değerlendirilebilir. E, şimdi çünkü şurada var ya fazla arkadaşlar. Bakın bu da speküle hareket. Fazladan satış yapmış sonra düşmüş. Aslında bu grafiğin dışında olan bir, bir durum. Aslında bunun trendi bu. Size söylemek istediğim şu aslında. Hemen şöyle yakınlaştırabilirsem. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şöyle bir durum oluyor. Normalde bu hissenin burada bir trendi var. Yani bu hissenin şuraya kadar gidip buradan dönüyor olması lazım. Ama burada fazladan trendin dışına çıkartıp orada speküle bir hareket oluyor. İşte bunun tersine de manipüle diyoruz. E, speküle bir hareket oluyor. Ondan sonra tekrar siz zannediyorsunuz ki kırdı daha gidecek. İşte değil. Burada e, malı çıkartmak için son bir hamle yaptırıp ondan sonra paldır küldür aşağı getiriyorlar. Aynısını işte terste yapıyorlar bir de. Bir de terste yapıyorlar. Terste, ters hareket yapıyorlar. İşte ne yapacaklar? Bunu da buradan aşağıdan getirecekler. Ee, yani son bir böyle işte son gün ya, çıkmaya yakın ya. O yüzden bakın aşağı doğru vermeye başlamışlar. Aşağıda uyanıklar var ya, bunlar çok. Çok uyanık bunlar. Aşağı doğru veriyorlar. Şimdi burada küçük yatırımcının sabrını zorlayacaklar. Kaça kadar zorlayabilirler? Yani yüzde on beşe kadar uyanık olursanız yüzde on beşe kadar zorlayabilirler belki. Yani alırken acele etmeye gerek yok. Hemen yirmi sekize geldi. Saldırmaya gerek yok yani. Niye saldırıyorsun ki? Kaçmıyor ki bir yere. Evet. Yani işte siz o yüzden kaybediyorsunuz zaten. RTALB ben de düşünüyorum mesela. Almayı düşünüyorum ama ben acele etmeyeceğim yani. Alırım. Buradan alırım. Düştükçe alırım yani bu saatten sonra. Ama bir paramı idareli kullanırım yani. Ben hemen bütün paramı Retalp'a yatırmam yani.
Ben öyleyim, bilmiyorum sizlere. Ben düştükçe alırım. İsterse kaça gelsin, isterse yirmi beşe gelsin, yirmi dörde gelsin. Bundan sonra işte değerlendirilecek zamanlar yani onu demeye çalışıyorum. Sonra tepki yükselişi vesaire yapıp para kazandıracaktır. Nereye kadar tepki yükselişi yapabilir? Burada birkaç yeri var. Çünkü hedef görmüş bu. Tepki yükselişi düşüneceğiz şimdi bunu. Hedef düşünmeyeceğiz. Şimdilik tepki yükselişi. Yani belki başka hedefler, yeni hedefler olabilir ama biz şimdi hedef düşünmeyeceğiz. Biz tepki yükselişi düşüneceğiz bunları. Ee, şimdi arkadaşlar RTALB'ın yüzde onu var yukarıda. Aşağıda da yüzde onu var. Aşağıda yüzde on, yüzde on beşe kadar. Yukarıda da yüzde onu var. E, hatta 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 yukarıda da yine yüzde on beşe kadar, hatta daha fazla yükseliş yapabileceği seviyeler var. Yani RTALB'ın yukarıda arkadaşlar şöyle bir durumu var bakın. Burayı kırması halinde, şurayı kırması halinde daha fazla yükselişte yapabilir. Evet. yüzde on yukarısı kırması halinde daha fazla olabilir. Şimdi bu yüzde on önemli. Orada bakılır. Orada bakılır. yüzde on e, yukarısı var. E, yüzde on e, aslında gelmiş buralardan dönüş yapması lazım aslında ama e, baktınız dönmedi. İşte gelebileceği seviyeler belli. yüzde on e, civarı görünüyor. Belki yüzde on beşe kadar manipüle edilebilir gibi görünüyor. Dikkatli olun arkadaşlar. Acele etmeye gerek yok. Evet. Şimdi e, yazalım bunları isterseniz. Yazalım. Yazalım. Eee RTALB ne görünüyor şimdi? Ee, burada arkadaşlar bir zayıflığı var. Hani yirmi sekize e, söylemiştik. Geldi. Tamam, sıkıntı yok. Buradan dönme ihtimali var ama acele etmeye gerek yok. Ee, yirmi yedi, yirmi yedi. E, mümkünse arkadaşlar teminat bunlar. yirmi dört liraya kadar teminat ayırsanız bu fırsatçılara fırsat vermezsiniz. Yani manipüle edenler var ya hisseyi. Hisseyi manipüle ediyorlar ya. Hani bu küçük yatırımcıyı şey yapanlar, dolandıranlar. Onlara fırsat vermezsiniz yani. Öyle söyleyeyim. Ee, evet. Ama burada, buralardan dönecek yani yukarı gidecek gibi. Şimdi ee, yazalım bunları isterseniz. Yazalım. Ee, yirmi yedi yani o civarlar. Burası yirmi yedi. Buralar işte dönüş yapabileceği yerler demiştik. Ee, yirmi beş mi yirmi dört mü burası kaç? En kötü manipüle edilecek yerleri de şey yapıyorum ben. Ee, yirmi dörtlere kadar, evet yirmi dörtlere kadar e, bir e, teminat ayırırsanız, hani bütün paranızı bitirmezseniz güzel olur. Yani şuraya şöyle yazalım biz. E, yirmi sekiz biraz zayıflık var. yirmi yediye kadar belki salabilir. E, bir de yirmi dörde teminat ayırırsanız ondan sonra kafanız rahat olur. Dipten almaya bakacaksın. Daha sonra ne görünüyor? Şimdi e, diğer konulara gelelim.
E, şimdi e, canımızın sıktığı noktaları geçelim. Diğer konulara gelelim. E, şimdi arkadaşlar burada ne görünüyor? Yukarıda direnç var dedik. Kırması halinde daha fazla yükseliş yapabilir. Kırarsa bir yüzde onu var. Yani tepki yükselişiyle yüzde on yapabilme kapasitesi var. Nereden yapar? Buradan bile yapabilir yani. Buradan bile yapar. yüzde on hatta yüzde bakın burada da yüzde on beş veriyor aslında. Ha. Aşağısı da yukarısı da aynı. Görüyor musunuz? Yakınlaştırayım. Aşağıya yüzde on beş dedik ya. Manipüle vesaire yapabilir. yüzde on beş mi dedik? Yok, yüzde on dört. Evet, yirmi dört buçuk, yirmi beş, yirmi dört oralar. Yukarıda da arkadaşlar yüzde aynısı yukarıda var. Görüyor musunuz? Tesadüf değil. Tesadüf değil. Baskı yapıp sonra çıkartabilirler. Dikkatli olmakta fayda var. E, direnç seviyeleri otuz iki arkadaşlar. Kırarsa, kırarsa oraya dikkat etmek lazım. Çünkü kıramazsa tekrar bir baskı yaparlar. Aşağı getirirler. Buralarda biraz oyalayabilirler. Kırarsa arkadaşlar o zaman e, yükselişi yüzde elliye kadar olabilir. yüzde kırk, yüzde elli olabilir. E, evet. Sonuçta bu bantta, bu bantta düşüyor ama sonuçta bu yükselişleri var. E, yazalım hemen, yazalım. Yazalım. Şu yüzde şey otuz ikiler önemli yalnız. Kırması halinde yüzde elli, kırk iki. otuz iki ve kırk iki. Şu anda kilit iki tane rakam var. E, şimdi e, buraya şu otuz iki var ya, bu otuz iki bu tarafa geçmiş arkadaşlar. otuz iki bu tarafa geçmiş. Orada bir kırk vardı fark ettiyseniz. O kırk, kırk iki olarak buraya geçmiş arkadaşlar yine. Evet. otuz ikiyi kırması önemli yalnız. Kırarsa kırk ikiye, yani baktınız otuz ikiyi kırdı, yükseliyor filan. kırk ikiye kadar kapasitesi var. Aşağıda da ne var dedik? Şu otuzu silelim. yirmi sekiz, yirmi yedi, bir de yirmi dörde yani gelmiş aslında destek seviyelerinde. Ee, ama biraz zayıflık gördüğüm için bir yirmi dörde teminat ayırırsanız daha sonra yukarısı o şartlarda beklenebilir arkadaşlar. E, RTALB bu şekilde arkadaşlar. Zayıf gördüğüm için biraz endeks bazında o yüzden yazdım tedbir amaçlı ama aslında istediğimiz seviyelere gelmiş. Yine de önlem alınsa fena olmaz. Yine de önlem alınsa fena olmaz. Burada ben bir şeyler çizmişim ama evet, yüzde on, yüzde on bir. Yani buralardan artık e, şey yapması lazım yani. Bir şey, bir hareket yapması lazım. Evet. E, dolar bazında da yine ne görünüyor? Şöyle bir bakalım. Ufak tepki alımı bile yüzde işte on dört on beş dedik. Kırması halinde en kötü şartlarda yüzde kırk görünüyor. Yüzde kırk, yüzde elli. Evet, burada da görünüyor. Yüzde kırk gördüm ama ben. Yüzde kırk. Kötümseri yazalım biz. Yüzde kırk ne yapıyor? Yüzde kırk. Yüzde kırkı yazalım biz. İyisini yazmayalım, kötüsünü yazalım. kırk liralar. kırk lira vardı zaten, sildik. Ee, yani kırk kırk iki işte buralar. kırk ve kırk iki diyebiliriz. Tamam. Tamam, RTALB bu şekilde arkadaşlar. Geçiyorum sıradaki sıradan devam edelim.
Alırken kazanma zamanı, alırken acele etmeye gerek yok. Dedi ki arkadaşımız, hocam dedi RTALB dedi dediğiniz seviyeye geldi. Bir bakar mısınız? Bakarız dedi. E baktık. Tamam işte dediğimiz seviyeye gelmiş. E, bir, biraz baskı gördük. İşte aşağı biraz acele etmeye gerek yok dedik. Baskı var filan falan. Yani e, telaşeye gerek yok. İşte böyle rahat rahat, rahat işlemini yapacaksın. Rahat yapacaksın. Yani böyle kasmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok. Ee, bazıları şöyle yapıyor. yirmi sekize daha gelmeden otuz oluyor. Aa, yirmi sekize bir şey kalmadı. Belki bana bir şey kalmadı. Hani böyle ek, bakkaldan ekmek şey e, fırından ekmek alırsın ya, ekmek bana kalmaz gibi. Öyle davranıyor ama otuz liradan otuz iki liradan yirmi sekizi beklemiyorlar bile. Hemen böyle e, <laughs> sanki şey yani millet kuyrukta. <laughs> Kuyrukta fırın zannediyorlar. Fırın, ekmek kalmayacak. Saldırıyorlar. Bütün paralarında olduğu seviyeden tek bir hisseye yatırıyorlar. Ondan sonra hocam ben zarar ettim. Edersin tabii yani. E, borsa böyle bir şey değil ki yani. Borsa böyle bir şey değil. Borsada alırken kazanmaya bakacaksın. Ne kadar dipten alırsan, ne kadar alttan alırsan, ne kadar e, aşağılardan didiklersen o senin karın. O senin karın. Evet. Karı o şekilde yapacaksın. Küçük yatırımcı maalesef bu şekilde kar edebiliyor. Çünkü bu, e, bu, bu hale getirmişler yani. Borsayı bu hale getirmişler. Düşüyor, hisse e, piyasadaki en kötü seviyesine düşüyor. Bir de onun altına indirmeye çalışıyorlar. Manipüle ediyorlar hisseleri ki küçük yatırımcı iyice sıkılsın, bıksın. Yani aklında farklı fikirler uyansın, satsın gitsin. Satsın gitsin zararına. Ne kadar zarar var hiç umurumuzda değil. Yani o onların umurunda değil yani. Satsın gitsin, malı bana bıraksın, piyasayı bana bıraksın. Ondan sonra ben de oradan alayım yukarı götüreyim. Hep bu. Hep aynı senaryo. Hep aynı film, aynı senaryo. Evet. Ama biz de hep bu filmde hep figüran olarak aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Hiç böyle kendimize bir çeki düzen vermiyoruz. Acele ediyoruz. Hep acele ediyoruz. Sepet yapmıyoruz. Bütün paramızı bağlıyoruz. Ortaya koyuyoruz. Ne kadar servetin varsa ortaya koyuyorsun. Adamın önüne koyuyorsun. Bütün silahını olduğu gibi karşı tarafa veriyorsun. Ondan sonra o silahla seni vuruyor yani. Ben ne diyorum? Mermi at. Silahını verme karşı tarafa. Mermini at sen. Mermini at. Ufak ufak aç gözlük yapma ya. Kazan. Allah bereket versin. Yeter ya. Yeter. Zengin olma ya. Bir günde zengin olma. Bir senede ol, iki senede ol. Ama bir günde olacağım dediğin zaman olamazsın zaten. Allah böyle çok böyle aç gözlüğe de bir şey vermez. Yani biraz şükretmeyi bileceksin. Birçok arkadaşınız zararda. Az kazanmayı sen de kabulleneceksin yani. Yani. Değil mi? Peki e, şimdi geçelim sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Hangi hisseden devam edelim? Şimdi var mı böyle benzer hisseler? Varsa söyleyin bakalım arkadaşlar.
Ee, bakmadığımız hisselerden olsun. <clears throat> Bakmadığımız hisselerden olsun. Bakmadığımız hisselerden olsun. Ee, bana şey sorulmuştu arkadaşlar. Ona baktık mı? G L B M D Etyat. Bu arkadaşlarımızın hissesi merak etmesin. Notumu almıştım ben. Unutmadım onları. Unuttum sanmayın arkadaşlar. Not alıyorum. Sırası geldiği zaman da söylüyorum yani. Hiç rahat olun yani. Kafanız rahat olsun. Peki e, Etyat'tan başlayalım. Bu arkadaşımız da buradaymış. Bir Etyat'a bakalım. Etyat'a ne demişiz, ne olmuş bir bakalım. Aceleye gerek yok. Telaşeye gerek yok ya. Telaşeye gerek yok. iki bin yirmi bir yılında inşallah küçük yatırımcı artık kazanacağız. Kazanacağız arkadaşlar. Artık zarar etmek yok. Spekülatörler artık emekli olacak. Emekli. Manipülatörler var ya, emekli olacak. Küçük yatırımcı artık para kazanacak. Evet. Bir de acele etmezseniz <laughs> kazanacağız yani. Acele ediyorsunuz işte. Evet. Ee, şimdi e, Etyat'a biz ne demişiz en son bir bakalım. Ben bu arada şi-, size şeyi söylemedim değil mi? Bakın onu unuttum. Onu unuttum. Ee, takip listemde bana kazandıran hisseler. Bakın alırken kazandıran hisseleri bir de ben size örneklerle anlatacağım. Nasıl olduğunu anlatacağım. Daha e, yani anlamanız için elimden geleni yapıyorum. İnşallah anlarsınız. Bir açılsın da açılırsa göstereceğim size. Etyat'a bakacağız. Etyat'a bakacağız şimdi. Unutmadım, tamam. Evet. Şimdi takip listemdeki hisseler arkadaşlar bana kazandıran. Şeker Finans kira-, kiralama yüzde on. Malt yüzde on. E K G O yüzde on. Hatırladıklarımı söyleyeyim. E K G O'ya bir yetmiş demiştik. Şimdi arkadaşlar kaç para? iki otuz beş. O zamandan beridir takibimde. Ne yaptım? Sabrettim. İhlas Gayrimenkul bir otuz dört yüzde yedi yaptı. E, Nugyo beş elliden dönecek demiştik. Bakın bu hisseyi. beş elliyi görecek, oradan dönecek demiştik. Döndü. Şu anda bile bakın düştü hala. Düştü bir de yani zarar ettirdi. Şu anda bile yedi altmış beş. Şu anda bile yedi altmış beş. İşfin e, dört lira. dört kırk e, bugün yine şey yapmış. E, prim yapmış. E, Ö Z K G Y beş otuz e, kapatmış. E, o da yüzde dört kazandırmış. Hatırlamıyorum şimdi bunların analizlerini hatırlamadığım için bir şey diyemiyorum. E, M R G Y O iki seksen beş kapatmış. üç altmış dört. Oylum e, üç altmış kapatmış artı. Makine takım, ha, makine takımı hatırlıyorum. iki yetmişte desteğe vardı. O zaman ben takibi aldım. Şu anda üç elli. Ne kadar geçti aradan?
İki hafta falan geçti. Bugün yine primli. üç elli primlenmiş. Şekerbank. Zaten Şekerbank'a da söylemiştik. Aşağıda destek seviyeleri var. Önlemini alın diye. Evet. Gelebileceği kötü seviyeleri vardı. İşte aldık. E, şu anda iki altmış beş yapmış. Hala takip listemde. Orge arkadaşlar iki nokta elli yedi. Daha var. Daha var da. Evet. Bugün bana kazandıran hisseler mesela. Zamanında takip almıştım. Daha çok hisseler var. Tüpraşları, Petkimleri, bilmem neleri var. Onları ben şimdi şey yaptım yani. Takibimden biraz böyle çıkarttım. Çünkü çok primlendiler. Ee, evet. Yani arkadaşlar e, takip etmeyi bileceksin. Neyi takip edeceğini bileceksin. Az önce arkadaşımız diyor ya sabret, sabret. Neyi sabrettiğini bileceksin önce. Önce bir konuya hakim olacaksın. Evet. Her şey senin kontrolün altında olacak. Şimdi e, Etyat'la devam ediyoruz. Bu arada takip listemi görmek isteyen, benimle birlikte takip etmek isteyen arkadaşlarımız Silver üyelik yapabilirler. Aşağıda link var. Ee, web sitemi de ziyaret edebilirler. Ayrıcalıklardan faydalanmak isteyen arkadaşlar. Ee,